Vur aşkım, vur vur vur, topa vur. Koş topa. Deniz de bak. Deniz pas at. Deniz pas at. Deniz pas at. Gol. Deniz vur. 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 Gol. Aferin. Gel gel gel. Al. Al. Vur aşkım, vur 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 vur. Vur. Topa vur aşkım. Ziloş gel. Ziloş gel, senin top burada Ziloş. Gel. Vur topa. Aşkım o büyük sana göre. Bak senin top orada, koş. Deniz at. Deniz. Ziloş. <laughs> Bak. Ziloş. <laughs> Deniz vur aşkım. Deniz vur topa. At. Hop. Vur ayağınla vur. Gol. Vur aşkım. Vur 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 vur. At babaya. Babaya vur. Babaya vur aşkım. Hop. Deniz babaya vur. At aşkım. At. At. Hop. Cüm. Vur aşkım. Vur. Ayağınla vur ayağınla. Ayağınla vur aşkım. Vur. Gol. <laughs> Koş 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 topa koş. Koş.